Bugün sağlık kutu, kutular açacağız. on altı burada var. on yedi'de e, on yedi, on sekiz kutumuz var şu an. Yani iki, iki mega üç, e, toplam üç mega kutumuz var şu an. E, bugün kutuları hep beraber açacağız değerli arkadaşlar. Bakalım kutularda neler çıkacak. Hadi bakalım. Önce savaş kutusunu açalım. Hadi bakalım. Evet. Çık. Bakalım ne geldi. elli altın geldi ve aa, eşya parçası gelmiş şu an. Tamam, süper. Hadi bakalım. Bakalım bir karakter çıkabilme ihtimali var mı? Çünkü var diye düşünüyorum. Çünkü eğer gelirse süper olur. Ee, bu arada adım e, Erkan Alataş. Ee, kanalıma abone olursanız çok sevinirim bu arada. Bakın kutuları hepsini açıyoruz tek tek. Tamam, açıyoruz. Evet, bakalım bakalım. Hızlı hızlı açalım. Bakalım neler gelecek diye bakıyorum ama umarım güzel muhteşem bir ödül gelir mi? Hayır, gelmedi ya. Haydi be. Olmadı. Şu elli altınımızı alalım. Hızlı hızlı açıyoruz şu an. Şey, gördüğünüz gibi şekilde. Hadi, evet, çıkmadı maalesef. Mega kutuya açacağız. üç tane mega kutumuz var toplam. Toplam üç mega kutumuz var değerli arkadaşlar. üç mega kutumuz var. Hadi bakalım, süper bir şey çık, karakter çık. Hadi be. Hadi be, açmazsan bari buradan çıksın, çık, çık, çıksın o zaman, hadi. Hadi. Evet, tamam, galiba gelecek. Ne geldi acaba? Merak ettim. Ne geldi? Bakalım ne çıkacak. Ne geldi bu arada? Ee, bir sarma şeysi geldi, geldi galiba. Tamam. iki mega kutumuz kaldı şu an. Biraz sonra o mega kutumuzu da açacağız. Biraz sonra bakın hızlı hızlı açıyorum. Ben hiç beklemeden açıyorum şu an değerli arkadaşlar. Çünkü önemli olan e, yeni gelen şeyimizde vardır. Umarım oradan güzel bir kutu bir şeyler çıkar diye düşünüyorum. Bakın bayağı kutumuz var şu an. Süper kutular var ama bayağı da evet ve ve Byron. Byron çıktı. Muhteşemsin Byron. Evet, bakalım bakalım daha neler çıkacak. Daha neler çıkacak. İki kutumuz daha var. Bu arada unutmayalım. Tamam. Şu anki mega kutumuz kaldı. İki mega kutumuzu hemen hemen açıp bakmamız lazım. Önce şu e, el, el altımızı aldıktan sonra hemen bir mega kutumuzu açalım. Hemen hızlı bir şekilde açalım. Olmazsa bakalım bakalım neler gelecek bu arada. Hadi bakalım, burada önemli. Bakalım ne gelecek. altı. Muhteşem, bakalım ne çıkar diye düşünüyorum. Umarım iyi bir şey çıkar diye düşünürken ama maalesef gelmedi. Şunu yedi kadar, yedi kadar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, hadi yedi. <coughs> Hadi be, yapma be. Ben iyi şey çıkacağını düşündüm ama maalesef çıkarsa da iyi oldu. Lola'mızda tamamladıktan sonra reddedim. <coughs> Bu arada biraz soğuk almışım, kusura bakmayın değerli arkadaşlar. Ben Erkan Alataş. Bu e, bugün kutumuzu açtık. Savaşlara girelim bakalım ne vermişti bize savaşlarda. E, pardon şunu, ha Byron, evet Byron'a gelmişti. Byron güzel bir karakter bu arada değerli arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kalın sağlıcakla. Bay bay.